Ben YouTuber Venom. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oynuyoruz. Lafı fazla uzatmadan like atıp abone olduysanız hadi başlayalım. Evet, yeni oyun dedik. Oyunu daha önceden oynadım, siz de görmüşsünüzdür mutlaka. Çok güzel bir oyun yani. Karşımızda adam var. Ben yeni açtım size. O da bize rakip oluyor oyunda. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu öyle şey? Evet. Buna mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. Altı dilim soslu ve peynirli. Tamam. Altı dilim dedi. Soslu ve peynirli dedi. Evet, tamam. Bu adamı inat ne yapacağım? Ah. Senin yapacağın. Heh. Tamam. Şöyle. Şimdi bunu götürüyoruz. Hızlandırabiliriz. yedi liraya. Güzel bir şey bu. Altı dilim dedi. Tamam. Şöyle. Şöyle bir de şöyle. Tamam. Bunu da koyduk. Tamamdır. Al bakalım. Mükemmel. Hayatımda gördüğün en kötü pizza. Asla usta fırıncı olmayacaksın. Dedi ve gitti, evet. Evet, ilk müşterimiz. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açtığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilime bölerseniz harika olur. Tamam. Ya bu da aynı şeyi istedi. Şöyle. Hemen şey yaptım. Güzel. Sucuğun kilidi bir açasım var ya. Ha ben ne diyorum, niye aynı sipariş istedi? Sucuk kilitli. Hemen kesiyorum. Bu da son. Tamam. Hemen geliyor efendim. Bu arada şurada müşterinin mutluluğu var. Azaldıkça süre işte oradaki süre azaldıkça mutluluğu düşüyor. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Ee, tamam. Bu ne istiyor bildiğin? Bu. Evet. Kadının istediği şey bundan ibaret. Kesme de dedi. Sen niye böyle bir şey istedin ki? Benden düz hamur istedin. Bütün hayatım benim. Buna ana, bu ana hazır okuyamadım ya. Selam. Bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma. Ee, tamam. Altı dilime keseceğiz yine büyük ihtimal. Hemen hazırlıyoruz.
Hoppa. Ya, hızlanmaya uğraşamam şimdi ya. Hadi. Tamam, pişti pişecek ve pişti. Şimdi hemen altı dilime bölüyorum. Koydum. Geldi abla pizza. Neredeyse mükemmel. Menüde daha fazla seçeneğiniz olduğunda tekrar geleceğim. Tamam. Express kargo. Buyurun. Tamam. Ne gelmiş bakalım. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle D P D. Oo, güzel. İyi günler. Belki öğle aramda biraz pizza için uğrarım. Ne istiyor abi burada? Hikaye. Caddenin karşısındaki rakip. Yeni dükkanını açık tutmak için caddenin karşısındaki huysuz rakibini yen. Sadece tek bir pizzacı en üst sırada yer alabilir. Bu ne? Ha, tamam. Şu anda hiç hikaye bulunmuyor. Daha sonra tekrar dene. Kış Festivali, onuncu yıl dönümü etkinliği, balkabağı hasadı falan filan. Bunlar hep kilitli. Kış festivali neymiş? Pizza şehrinde tatilleri kutlayan Elf Jingles ve kutup arkadaşlarına pizza servisi. Oo! Güzel. Başarım diyor. Burada ne var? Ha, burada da arttırıyoruz şeyleri. Kabul et. Tamam. Sponsor. Reklamla, ben reklam istemiyorum. Tamam abi. Şimdi gün akşam dokuza kadar sürüyor. Kaçta uyanıyoruz? Oo. Güzel bahşiş de vermişler bize ha. Ben hiç fark etmedim. Tamam. Ne var? Aha. Çocuklu. Ücretsiz yaşasın. Sonraki gün. Pizzeria suçlusu. Pizzeria'nın içinde biz pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız ve bunun suçlusu kim? Cevabı sizi şaşırtabilir. Bir başka haberimizde dört malzeme festivali yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerine muhteşem mezeler için hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyoruz. Evet. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Tamam. Hemen. İstemiyorum abim.
Başlangıç şeyi falan yok. Yok. Hemen. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etler de ustalamalı, ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Evet, sucuklu'nun görelim. Ve o zaman. Ve evet, sucukluda peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim bebe dilimleri görmek istemiyorum. Tamam. Anladık la onu. Şöyle görürsün sen şimdi. Ve evet. Malzeme ekmek çok kolay. Sadece on sekizine ihtiyacım var. on ikisi dışına ve on altısı içine açabileceğin tüm malzemelerden bahsediyorum elbette. Bu şekilde diyor. Her dilimde üç tane var yani. Tamam. Pişirelim. Pişiyor ve pişti sayılır. Tamam. Hemen bir keselim. Bu oyun iyiymiş ya. Ben bunu oynarım. Tamam. Al bakalım. Vay be, bu gerçekten bir pizza. Dermişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Aha. Deli gitti yine. Tamam, burada bir şey varmış. Bu ne? Görev.
Çakal.
Oo. yirmi lira. Bir oyun gününde pizza çöpe atma. Tamam. Ee, bu neymiş? İş başında bir. Bir oyun günü tamamla. Tamam. Yapmışım bunu. Mükemmel gün bir. Bir gün içinde hiçbir pizzanı iade edilmesin. Oo, öyle bir şey var mı oyunda? Ben bilmiyordum. Ay! Oha! Hamuru sınırsız malzemeyle süsle. Fa la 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 la. Bu pizza deneyimini tüm dostlarımla paylaşmak çok eğlenceli. Hamuru sınırsız malzemele, malzemeyle süsle. Ama büyük adam gezimizi P H'dan duymuş ve hemen geri dönmemizi istiyor. Bir sucuklu pizza alacağım ama bu sefer iyi pişmiş olsun. Hmm, tamam. Pişmiş demek istiyor sanırım. Böyle. Param gitmesin diye. Böyle. Tamam, çok pişmiş olsun dedi. O yüzden biraz hızlandıracağım.
Gel bir daha. Tamam, inşallah çok yanlış demez. İnşallah yeni, iyi anlamışımdır. Yoksa çok kötü olur yani. Alan Kuzey Kutbu Ekspresi'ne senin pizzacını getirdiğim için çok memnunum. En güzel tuta, turtaları sen yapıyorsun. Teşekkürler. Seni özleyeceğim evlat ama arkadaşlarım ve ben gitmeliyiz. Kuzey Kutbu'na kadar uzun bir yolculuğumuz var. Tamam. Eve döndüğümüzde bu sezon bize verdiğiniz tüm pizza ve sevgi, sevgiye teşekkür etmek için size özel bir hediye yapacağız. Biter bitmez göndereceğiz. Çok iyi. Büyük adamın seni iyi listesine almasını sağlayacağım. İyi tatiller evlat ve harika bir yeni yıl geçir. Görüşürüz. Oha, çok iyi. Hediyeyi çok merak ediyorum. Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tamam. Yalnız şuraya biraz daha koyacağım yoksa belli oluyor. Tamam, hemen. İşte hemen kesiyorum, getiriyorum. Bu kadar. Notoyu tutturursam seni kendi özel aşçım yapacağım gibi bir şey dedi herhalde, orayı okuyamadım. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlarına, kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza. Tamam. Sos yani sadece peynir mi koyacağım, bu kadar mı? Abi nasıl bir iş, isteğim varmış ya, bilmiyorum ki. Ama aslında bir, bir yandan da iyi yani. Çünkü yani e, nasıl desem, ne diyeceğimi unuttum. Ha, yani peynir ekmek yemiş oluyorsun mantıken. Ya bu da lezzetli yani. Tamam. Hazır pizzanız efendim. Alın. Ondan. Vay. Tamam. Bu ne? Görev. Ha, üç kez fırın hızlandırıcıyı kullan. İyi. Tamam. Selam, bana bir pizza lütfen. Tamam. Ne, nasıl pizza istediğimi bilmiyor musun? İpucu. Doğru, aşık mıyım? Neyim? Sucuklu olsun. Sos, peynir ve sucuk. Tamam abi.
Sos, peynir, sucuk.
Ee, şöyle hemen.
Bir dakika. Şöyle hemen. Koydum bile. Hemen keselim abimin şeyine. Hmm, leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ederim. Tamam. Oo, çok iyi. Dünden daha az kazanmış. Daha çok kazanmışız. Yok, istemiyorum abi. Premium istemiyorum ben. Kullanmam. Müşteri gelme oranını arttırır. Son yerleştirdiği malzemeyi geri alır. Daha uzun günler. Mutlu hali. Mutluluk seviyesi pizza doğruluğuna kadar. Oo, bunlar çok fazla da. Şu masayı alabiliyorum. Masayı bir alayım. Ay yok, bunu alamıyorum. Ne yapıyorum ben? Sonraki gün. Hala yemeği düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal keşfetti. Sponsorumuz Ali Cante'nin pizzeriyasından beş bin malzemeden birini deneyin ve bize hangilerinin güzel olduğunu söyleyin. Biz karar veremedik de. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Tamam. Şimdi. Oo, güzel masalar var bu arada. Korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını bekledim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladın mı bari? Evet. En azından buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ayır ayırıyorsun o pizzaları. Bir yarı peynirli, yarı sucuklu yap da görelim. Tamam, yaparız. Tamam, tamam. Gerek yok. Tamam. Şöyle. Ay bir dakika. Onu nasıl yapacağım ben şu an? Ehe. Bu ne? Yarı peynirli yarı sucuklu nasıl? Ha.
Okey. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. İnşallah doğru yapıyorumdur şu an. Hemen pişiyor ve pişiyor. İzlemedim ki ben de onu ya. Al bakayım doğru mu? O hiç de fena değilmiş. Fena değil değilmiş. Dedi ve gitti, evet. De. Sonrasını okuyamadım. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli, yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Altı dilim iyi olur. Tamam. Şöyle. Hemen yaptım. Pişiyor. Pişiyor ve hazır. Tamam. Hemen geliyor abim. Altı dilim oldu değil mi? iki, dört, altı, tamam. Ee, hemen. Bunun Alicante'ninkinden çok daha iyi olacağını umuyordum. Ama sadece biraz daha iyi. Neden ya? Ha, bekletmişim.
Patata.
Pizzamla biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma lütfen. Kesmeye gerek yok. Ee, bir dakika. Bir dakika abla. Şimdi. E, sucuklu istiyor. Sos ve peyniri unutma lütfen diyor. Kesmeye gerek. Tamam. Anladım anladım. Kafam karıştı. Şimdi bak. Bunları koyacağız ama kesmeyeceğiz bir tek o. Yani sucuklu pizza istiyor. Hemen. Evet. Hiç iyi koymuyorum biliyorum. Çok kötü koydum. O ne? Şu ikisi birleşmiş orada. Bak tam tuttuğum yerdekiler. Dur. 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 Ne, neye basacağım? Neye basacağım? Hayır. Ya şaka yapıyorsun ya. Bir daha yapacağım. Abla ne olur bekle. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Gel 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 gel.
Ah, da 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 da.
Evet. Oh tamam. Selam, karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Oo tamam. Demek onda peynir bitmiş ha. Peynirli dedi mi? Dedi mi? Peynirli pizza tamam.
Hemen pişsin. Tamam, kesiliyor. Böyle. Bir de böyle, tamam. Al abla. Güzel başlangıç. Daha iyi olabilirdi tabii. Niye ya, Allah Allah. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Sadece sucuklar. Ne? Sadece sucuk, peynir ve sosa gerek yok. Tamam. Bu. Nasıl garip istekleri var anlamıyorum ki ya. Şuna bak. Abicim git ekmek arası sucuk yesene. Niye bunu istiyorsun sen benden? Deli midir nedir ya? Ne oldu onu durdurdum. Hemen al abi. Keşke bu pizza hiç bitmese. Oo, güzel. Evet. Peynirli pizzaları severim ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısına koyabilirsin. Dört dilime bölün lütfen. Yani pepperoni sucuklu mu oluyor da? Hangi tarafta olduğunun önemi yok. Yarısı sucuklu yarısı peynirli olsun yeter. Tamam, başlayalım. Tamam. Pişiyor abla, bir dakika. Tamam, hemen. Kestim. Geliyor. Buyurun efendim pizzanız. Eğer bu pizza ateş Eğer bu pizza ateş üfleyin dev bir kaplumbağa atar. Anlamadım ki ya. Lütfen, çok açım. Hayır dostum. Tabii. Neden hayır dediğimi söyleyeyim. Bu adam ilerle oyunun ilerleyen bölümlerinde haberlere çıkıyor ve aslında pizzaları yemiyor, ev yapıyor pizzalardan. Garip bir adam yani. Tamam. Evet, bugünkü bu biraz az olmuş. Malzemeden bayağı şey olmuş ya. Bu ne? Yalan bu arada ya bu uygulama. Sakın şey yapmayın. Bu V R, I Am Cat sadece V R'da oynanıyor.
Evet. Atlayabilirsem ama reklamları hiç sevmiyorum ya. Keşke şöyle hiçbir oyunda reklam olmasın, ne güzel olur. Aa, sosisli açabiliyorum. Açtım. Açtım. Harika. Ee, başka ne var? Dekorasyonlar. Oo, bu ne ya? Yahu ben beş yüzü nasıl biriktireyim hemen? Çiçek desenli duvar, kredi şeyi falan, tezgah bölgesi. Bir de My Pet. Kraton bir şey bitkisi alabiliyordum ki şeymiş. beş elmasa bir kaktüs alayım. Tamam, en azından güzel gözüksün bari. Aferin. Sadece pizza üzerine, üzerine bir haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik? İzleyicilerimizin cevapları sizi şaşırtacak. Bir başka haberimizde malzeme festivallerimiz yeni bir altın pizzeriya çağını beraberinde getiriyor. Bütün ay boyunca pizzanın tatlarını kutlayacağız. Bugün yarı yarıya günü. Bütün halkımız favori yarı yarıya komboları için sıraya girerken pizzacı olmayan bütün dükkanların kapalı olmasını bekliyoruz. Tamam, her nerede yaşanıyor, yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Tamam, burayı da atlayalım. Daha sonra. Tamam. Şuraya bir bakalım arkadaşlar. Görev. Aldım, aldım, aldım. Güzel. Başarım. Aldım. Harika. Evet. Paketin neymiş? Gizlenmek için dokuzuncu oyun gününü bitirmişsin. Sen bir... Heh, günlük kargosu bu. Sana bir paket var. Acaba düşündüğüm paket mi? Aa. Ee, hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediyeyi verebilirim. Evet diyeceğim. Çünkü bu özel hediye çok büyük bir hediye. Sosisli odası ile tüm günü eline malzeme koymadan geçirmeye dene. Yok yok, tamam, otomatik koyuyor, istemiyorum ben. Ne diyor? Ha tamam abla. O zaman ben yarı sucuklu yarı peynirli yapayım mı? Tamam, güzel olur. Oo, yalnız çok şey. Tamam.
Ortaya da bak şöyle bir burada, bir de burada. Şöyle güzel bir dekorasyon yaptım. Tamam. O bu arada ablanın mutluluğu da azalmıyor ha. İyiymiş. Tamam. Hemen altı dilime bölüyorum. Bir dakika şu an. Şöyle bölsem şimdi bak. iki, dört. Şu an altı. Aynen pek şey oldu ama iyi sekiz bölme dilime böleyim o zaman. Bakayım iki, dört, altı, sekiz. Tamam. Tamamdır. Al ablam. Çok teşekkür ederim. Bu senin için. Tamam.
Da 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 da.
Bugün daha sulamadım. Sen sular mısın? Tamam. Bu bir ne biliyor musunuz? Ya sürpriz olsun ya, söylemeyeyim.
Da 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 da.
Her gün sulamayı, sulamayı ihmal etme. Sonra tekrar uğrayacağım. Tamam. Evet.
Oh, ba ba da da.
Ee, yarı peynirli yarı düz ekmek bir pizza lütfen. Tamam. Yarı peynirli yarı düz ekmek. Ah. Ne diyeyim ki ben şimdi? Kadının benden istediğine bak. Kadın mı adam da o da belli değil ki. Garip bir kıyafet giymiş. Hemen de seksene düşmüş bu da ya. Duydu mu acaba beni? Hemen de düşüyor mutluluk seviyesi?
Na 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 da.
Seviyesi demek ki. Sen nasıl bir güzelliksin? Bu şahane pizza için teşekkürler dedi. Bu ne bu arada? Ha yok, premiummuş. Yarısı peynirli ve yarı ve sucuklu, yarısı sadece soslu bir pizza istiyorum. Yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı sadece soslu. Yani sanırım sosu her yere koyuyoruz. Peyniri şöyle yarısına. Bakayım. Tamam. Sucuğu da şu şekilde. Tamam. Öyle pişti bu yani. Ne kadar garip istekler var abi gerçekten ya. Ciddiyim yani. Tamam hadi dört bölüme bir dört, böl, dört dilime böldüm. Yarısı senin için. Hayatımın geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olmayacak. Ama güzel, sevdim. Sadece soslu bir pizza istiyorum. Ya da boş ver. Yarısına sucuk da koy. Sucuk da koy ne? Sucuk. Abla cuk ne? Peynirsiz ve yarısı sucuklu.
Ay, hemen de sabır seviyesi düştü. Şuna bak, doksan ikiye düştü ya. Peynirsiz, yarısı sucuklu. Yani anladım, tamam. Yani. Peynir koyma diyor, yarısına da sucuk koy diyor. Bu. Evet. Pişiyor ve hazır. Tamam. Şimdi hemen bunu da pişirdim. Koydum. Valla harikulade, vay be. Bir yarı sucuklu, bir yarı sosisli pizza lütfen. Tamam. Bir tane yarı sucuklu. Bir dakika, iki tane mi? Eyvah. Hii. Bittim ben bu arada. Yarısına sucuk koy. Tamam, bu pişsin. Hemen. Bir de yarısı sosisli diyor. Çabuk çabuk, pil bitti ya. Hadi şuraya da bir tane koydum, hadi kıyam olsun. Hemen şunu kes. Kesmesek mi? Ya kes ya, gitsin. Kes gitsin. Hemen. Ay. Ne? Oğlum biraz sıkı galiba. Hiç sosis koymamışsın. Eyvah. Kötü oldu. Neyse arkadaşlar, bugünden de bu kadar olsun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Ve bay bay.